Arkadaşlar merhabalar. Ben bir Barbie delisiyim. Sizlerle tanışmak için buradayım. Bir sürü Barbie'm var. Kutularda henüz açılımlarını yapmadım. Çok seviyorum. Barbie almayı çok seviyorum. Bir sürü Barbie biriktirdim. Daha kutulardan açılmış da bir sürü bebeğim var. Madem dedim bu kadar bebek alıyorum. Bu kadar değişik bebeklerim var. Farklı farklı. Hepsini dedim arkadaşlarımla paylaşayım. Kutularını açma heyecanını birlikte yaşayalım istedim. İnanılmaz mutlu oluyorum ben çeşit çeşit Barbie'm oldukça. Benimle aynı şekilde bu mutluluğu yaşayan arkadaşlarla paylaşmak istedim. Şimdi bu bebeklerin açılımlarının hepsini tek tek kanalımda yapacağım. Bu yüzden hiçbirini açmadım henüz. İçinde bir sürü farklı bebek var. Fashionistaslarım da var. Barbie bebek aksesuarlarım var. Gökkuşağı renkli saçlı Barbie'm var. Hepsini tek tek isterseniz şimdi sizlere göstereyim. Ken bebeklerim var Fashionistas. Uzun saçlı Ken bebeğim var Fashionistas. Esmer var. Önde New York yazılı. Sarışın erkek Ken bebeğim var. Önce Ken'leri göstereyim size. Ve damat Ken'imiz var. Evet, yakında düğünü olacak. <laughs> Bu güzel bebeklerden birini seçeceğiz ona. Bu Fashionistas bebeğim var. Çilli Fashionistas ve bence doğallık adına mükemmel dizayn edilmiş bir bebek. Bel çantası var ve ayakkabıları çok güzel. Yeşil. Yeşilin rengi çok güzel. Bayılıyorum ben bu bebeğe. Evet, parlama oluyor. Şöyle yapayım. <laughs> Çok nadir bulunan, Türkiye'de pek olmayan protez bacaklı güzelim, güzeller güzelim bir fashionistasımız var. Çok beğeniyorum. Yüzü çok güzel. Ve bence sosyal duyarlılık açısından çocuklarımızın gerçekten engelli bireylere bakışını güzelleştirmesi açısından çok güzel bir proje bence bu. O yüzden bence her evde her çocuğun bu bebekten olması gerekiyor. Böyle esmer Barbie'm var. Bu Barbie de çok güzel. Benziyor protez bacaklı Barbie'mize. Ama bence protez bacaklı Barbie'miz hepsinden güzel. <laughs> Bu da benim yine en çok sevdiğim Gamzeli Barbie. İki tarafında da Gamze var. Çok seviyorum. Çok tatlı çünkü. Gülüşü falan. Rasta saçlı Barbie. Bu çok az bulunur. Bu arada istediğiniz herhangi bir Barbie olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben de çünkü bunlardan koleksiyoncu olduğum için birden fazla olabiliyor.
Burada yine sarışın, bunu gözlüğü için aldım. Çünkü çok güzel bir gözlüğü var. Kahverengi. Ben bebeği çok beğeniyorum, bir de saçlarını, tarzını. Yine bu Barbie'm var. Bu da nadir bulunan Barbie'lerden. Bir tarafı saçının kazıtılmış. Diğer tarafı gri. Önünde de Malibu yazıyor. Hep birlikte bir gün Malibu'ya da gideriz. <laughs> Bu Barbie de uzun saçlı. Yine çok beğeniyorum. Gözleri çok güzel. Bakar mısınız ne kadar güzel saçları, gözleri ve gözlüğü de çok şahane bir Barbie. Ve bence fiziği de çok güzel. Bu Barbie'yi de çok beğeniyorum gerçekten. Bunun açılımını da, hepsinin açılımını da kanalımda yapacağım. Bu Barbie de bence çok çok şirinlerden. Elbisesi de çok tatlı. Bu Barbie'yi de inanılmaz beğeniyorum. Bundan sanırım 2 adet almıştım. Bu da bizim zenci Barbie'miz. Yine bence her çocuğun evinde olması gereken Barbie'lerden birisi. Farklılıklara güzel bakış açısı geliştirmesi açısından önemli bir Barbie diye düşünüyorum. Yine çok güzel bence. Zaten çok beğeniyorum ben. Çikolata gibi. Bakar mısınız güzelliğine? Harika ya. Gerçekten elbisesi de çok hoş. Bu da mavi saçlı bir Barbie. Dream All Day yazıyor üzerinde. Biz her gün zaten Barbie'lerimizle her gün hayal kuruyoruz. <laughs> Bu hayalimi de sizlerle paylaşacağım bundan sonra bütün oyunlarımı. Yine pembe saçlı ve pembiş gözlüklü Barbie'miz. Bu bebekten sanırım 5 tane falan aldım çünkü favorilerimden. Çok beğeniyorum. Yine almak isteyen arkadaşlar benimle iletişime geçebilir. Dolapta ve Gardırop'ta benim fazlasıyla bebek satışı yaptığım bir platform orası. Orada bebeklerim var. Evet, burada da aksesuarlarımız mevcut. Çok seviyorum. Bu çanta açılıyor. Bunları birlikte açacağız. Hep birlikte. Şu gözlüğü çok seviyorum. Yine burada şu çanta favorim. Şurada bu alışveriş çantası çok güzel. Kulaklık çok güzel ve tabii ki de laptop. Burayı da çok seviyorum. Hepsi birbirinden güzel aksesuarlar. Ev aksesuarlarımız da var. Chelsea aksesuarlarımız da var. Chelsea'nin evi var, kum şeyi var. Hepsi var Chelsea'nin. Şimdi birazdan göstereceğim. Bu şapka yine favorilerimden ve doğum günü kızı Barbie'nin doğum gününü kutlayacağız. Bekleyin, heyecanlanıyorum ben de. Ve Barbie'nin ayakkabıları. Bunlar da çok çok sevdiğim benim favori Barbie koleksiyon eşyalarımdan. Bunların açılımlarını da hep birlikte yapacağız. Bu gördüğünüz reklam bebeğimiz gerçekten muhteşem bir Barbie. Çok güzel saçları var. Yumuşacık. Saçlarına şekil verebiliyoruz.
Böyle simleyebiliyoruz, yıkayabiliyoruz. Muhteşem bir bebek ve oynaması kesinlikle çok keyifli. Açmak için sabırsızlanıyorum. Elbisesi de harika. Kendi de çok güzel. Zaten küpeli Barbie'leri ben her zaman ayrı severim. Burada da yine stickerlı kıyafet tasarımı yapılan Barbie'miz var. Bu Barbie oynaması da çok keyifli. Bunu da birlikte oynayacağız. Birlikte açacağız. Bu şekilde giydireceğiz. Zaten ben bunun bahçıvanına bayılıp aldım. Çok güzel. Bu bebek yeni geldi. Yeni aldıklarımdan. Lol bebek gibi sürpriz Barbie bebek diyoruz buna. 3 tane seçeneği var. Bakalım içerisinden hangisi çıkacak? Meslek seçeneklerimiz var. Çok merak ediyorum. Bu Barbie'mizin mesleği ne? Gerçekten bunu da birlikte açarken yaşayacağız bu heyecanı. Bu Barbie'miz dişçi Barbie'miz. Dişçi korkusu olan arkadaşlar için birebir bence bununla yenebilirsiniz. Hakikaten oynaması çok zevkli yine aynı şekilde. Bu Barbie'miz gördüğünüz gibi modayı seviyor. Çok seviyor hem de. Parmağım gözüktü. Sizce video devam etmeli miyim? Bence doğal olmalı her şey. Videoya devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü güzel ayakkabıları var. Çok güzel kıyafetleri var. Ve gözlüğü lacivert. Çok beğeniyorum. Bu Barbie'miz de yine çok sevdiğim Barbie'lerden. Çünkü yüzü çok güzel ve şahane. Çünkü eklemleri var. <laughs> Evet, dizleri kıvrılıyor. Bu yüzden bu Barbie'yi de çok seviyorum. Yeni çıktı öğretmen Barbie'miz. Tam bir öğretmen. Bakar mısınız ne kadar güzel ve sevimli. Bence bütün öğretmenler böyle olmalı. Böyle iyi kalpli. Diyor ki ben iyi bir öğretmenim. Çocukları çok seviyorum. Öğrencilerimi çok seviyorum diyor. Bu Barbie'miz de gördüğünüz gibi köpüşlü Barbie. Köpeğimiz kaka yapıyor. Kemik yiyip. Bu köpüşümüz de çişini yapıyor şu şekilde. <laughs> Suyunu içip. Şöyle. Çok seviyorum bu Barbie'leri de yine aynı şekilde. Yine modayı çok seven kızlarımızdan birisi. Kendisine çeşit çeşit aksesuar almış. Ayakkabılarımız, çantalarımız ve gözlüğümüz. Siyah gözlüğü çok seviyorum. Barbie'lere çok yakışıyor bence. Hepsi ayrı yakışıyor ama bu farklı. Evet, bu da bizim seyahatçi bebeğimiz. Durmadan geziyor. Dünyayı geziyor. Onunla dünyayı gezeceğiz. Bakalım nerelere gideceğiz. Çok seviyorum bu Barbie'yi de. Çünkü saçı çok güzel toplanmış. Böyle tepeden toplanmış saçları ayrı seviyorum. Bu köpüşümüz de yavruluyor. Evet. <laughs> Çok güzel. Birlikte bu köpeğimizin doğumunu yaşayacağız. Yavru köpeklerimiz olacak. Bu da insan yavrumuz. Çok şirin bir bebiş ve arabası. Bu bebişin de bakımlarını yapacağız. Bu arada ben Barbie'lerime elbise dikmeyi çok seviyorum. Bu yüzden de terzi seti kesinlikle olmazsa olmazdır.
Ve sonsuz hareket Barbie'lerim. Görüyorsunuz. Hepsi birbirinden güzel. Bende zenci var. Beyaz tenli olan var. Ve bu esmer var. Aslında bu bence buğday tenli oluyor. Görüyorsunuz. Bunu çok seviyorum. Çikolata bebek. Bakar mısınız? Ben bu zenci Barbie'leri ayrı seviyorum. Çok güzel oluyorlar çünkü. Asalet. Bu bebeğimiz de seyahate gidiyor. Zaten iki bebeğimizi birlikte seyahat ettireceğiz. Şöyle. Diğerinin tabii daha çok eşyası var. <laughs> Bu bebeğimiz sadelikten yana. Ve canım Chelsea'larım. Chelsea ağaç ev açılımını birlikte yapacağız. Chelsea kum ev, kumda oynatacağız. Chelsea parkta oynatacağız. Arkadaşı da var ve Chelsea okuda. Aslında bu Chelsea diye okunuyor da ben bunu niyeyse Chelsea diyorum. Chelsea diyeceğim, alışacağım. Chelsea'm benim. <laughs> Tatlı bebiş. Bu yine arkadaşlar bebek bakıcısı Barbie, Skipper Barbie. Çok almayı için sabırsızlandığım ve çabaladığım bir Barbie. Çünkü çok pahalıydı gerçekten. İnanılmaz derecede para biriktirmem gerekti ve bu bebekleri çok seviyorum. Çünkü bu miniklerden bir tanesi Çilli. Bunun annesini göstereyim size kim olacak. <laughs> Tahmin edin bakalım kim olacak. Çok tatlı bir annesi var. Tıpkı kendisi gibi. Birazdan onu da göstereceğim. Bu da yine sarışın bir bebiş. Bu da bakıcımız. Mor saçlı ve bir sürü güzel oyuncak. Böyle anneli kızlı. <laughs> Gerçekten çok sevimliler. Çok seviyorum çilli Barbie'leri de. Bütün bu aksesuarlarıyla da oynatacağız. Bebişleriyle de oynatacağız. Çok heyecanla kutusunu açmaya beklediğim bir Barbie'miz. Gördüğünüz gibi Barbie portatif ev. Bende ahşap Barbie evi de var. Zaten arka planda o da olacak her zaman. Bunu da henüz açmadım. Çünkü bunu da açılımını merak eden arkadaşlar vardır diye bekletiyorum. Bunu da açacağım. Ahşap evimi de koyacağım. Chelsea'nin evini de koyacağım. Hep birlikte çok güzel bir inşallah dizi yapmayı düşünüyorum. Beğenirsiniz inşallah. Bu da Barbie'mizin dolabı. Bu dolabı da birlikte açarız. Merak eden arkadaşlar vardır diye bunu da bekletiyorum. Gördüğünüz gibi hiç para vermenize gerek yok. Hepsini ben sizin için aldım ve oynayacağız birlikte. Oyun için fikirleri de açayım ayrıca. Bana yazabilirsiniz her zaman. Bu Barbie'miz de kuaför Barbie'miz, süslü Barbie'miz. Bunu da birlikte oynayacağız. Ve pastacı Barbie'miz. Birlikte çok güzel pastalar yapacağız. Ben de çok sabırsızlanıyorum. Bekleyin lütfen. İnanılmaz eğlenceli şeyler yapacağız. Kanalıma ama takipte kalmanız gerekiyor ki yeni yüklediğim videoları görebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Etraf çok dağıldı. Biraz şöyle göstereyim. Toplamak üzere ben müsaadenizi isteyeyim. Her yer şu an çünkü bebek. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
En sevdiğim 3 Barbie'mle veda etmek istedim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepsi birbirinden güzel. <laughs>